İşte geldim. <laughs> Ayşe ile Defne benden oyuncak istediler ama burada yoklar. Ayşe, Defne, neredesiniz?
Heh, geldik geldik Leo. Hoppa, otur bakalım Defne.
Yedi koncuk kedi.
<laughs> İşte bizim oyuncağımızı getirmişsin.
Yapmıştım.
Bak Defne. Hadi bu kutuyu açalım.
Doğrusunu isterseniz getirirken içinde ne olduğunu çok merak ettim. Bu biberon şeklinde bir şişe değil mi?
Evet Leo'cum. İçinden ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Hadi açalım Defne.
Tamam.
Hmm. Paketi açalım. Tut, yardım eder misin? <gasps> Altında bir bölme daha var. Acaba içinde ne var?
Çocuk kay, çanak kay.
Tarak.
Maka.
Tokalar. <laughs> Rengarenk tokalar. Saçlarını şekillendirme aparatları. Tasma. <laughs> Ve renkli süs. Defne, Defneciğim, bak köpeğin saçları kapalı. Acaba hangi renk? Bunu görebilmemiz için onu yıkamamız gerekiyormuş. <laughs> Buradan su dökmemiz gerekiyor. Hmm. İşte suyumuz.
Ben de
Gel beraber dökelim. Tut hadi. Yavaş yavaş. Suyu döktükçe <laughs> saç rengi ortaya çıkıyor işte. Evet. Saç rengi ortaya çıktığına göre artık kutudan çıkartıp saçlarına şekil verebiliriz Defne. Hadi çıkartalım.
Aa, saçları maviymiş. Tıpkı benim gibi. Acaba ismi ne?
O da yani.
Onun adı Roxy. Gücü de kozmikmiş.
Yoksa aşağıda
Defne.
yok.
Defne bak. <laughs> Upuzun saçları var. Onları taramak lazım.
Bütün Böyle yavaş yavaş.
Evet.
Saçını tavaş, taramış da yavaş.
Yavaş yavaş saçlarını tarayalım. Evet. Hadi devam et.
Yavaş, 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 yavaş.
Ayşe, peki bu vantuz ne işe yarıyor?
Leo'cum bu vantuzu sandalyesinin altına ekleyeceğim. Ve masaya sabitleyeceğim.
Bak, yaptım.
<laughs> Bu köpeği de buraya oturtacağız. İşte böyle. Onun saçını toplayalım. U F O şeklindeki tokasını da takalım.
Az önce burada tutacak.
Defne, bu armut nereden çıktı?
Bu ağaçtan.
Ağaçtan mı kopardın?
Hı hı.
Niçin?
Köpekler için.
Tamam, o zaman köpeğe yedirelim. Al bakalım tatlı köpek.
Teşekkür ederim. Ver.
Neyse.
Saçlarını yaptık, armudu da yedirdik.
Bak bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bak bak. Tamam.